Arkadaşlar merhaba. Son gün, ay ve hatta yıllarda sürekli rig kurulumu, mining işlerinden bahsediyoruz. Coin alımı, satımı vesaire onları konuşuyoruz. Biraz Aziz Usta kanalının dokusuna ihanet ediyoruz gibi hissettim. Dolayısıyla bu videoyu çekmeye karar verdim. Tabi biraz kış şartları da mevcut. Biraz tembellik de mi dersiniz, ne dersiniz artık bilmiyorum. Bu tip ürün tanıtım videolarına ara vermiştim. Ama bunu atlamadan geçmek istemedim. Hoşuma gitti. Sizlerle de buluşturmak istedim. Şimdi ürünün kutu açılışına geçmeden önce ne işe yaradığını söyleyeyim. Neden aldığımı söyleyeyim. Malumunuz Spacy marka bir motosiklet kullanıyorum. Geçenlerde lastiği tam inmemişti ama bayağı düşmüştü havası. Sürerken hissettim bunu. Elimde şey var. Büyük kompresör var benim. Hava tabancam da var. Onu çalıştırıp basabilirim ya da herhangi bir benzinlikte. Ama teknoloji artık kendini aşmış durumda. Sene desen 2025'e girmek üzereyiz. İnternette incelerken küçük şarjlı hava pompaları gördüm. Yani şu çakmaklığa takılıp da zıplaya zıplaya çalışan o malum pompalardan bahsetmiyorum. Şarjlı, hatta bisikletçi arkadaşlar kullanıyormuş. Motosikletle seyahat edenler bagajında kullanıyor falan. Onları incelemeye başladım. Onları incelerken biraz daha konunun derinine gittim. Tabii internette de bir şeyle ilgilendiğiniz zaman yeni tavsiyeler de geliyor. Derken derken kendimi bu üründe buldum. Utrai marka. Bu alet ne yapıyor? Size onu söyleyeyim. Bu alet hem şarjlı bir şekilde lastiğinizi şişiriyor, hem akünüze takviyede bulunuyor, hem işte power bank, hem ışıldak vesaire bir sürü özelliği var. Şimdi beraber bunun kutusunu sizlerle açmak istedim. Atlamak istemedim dediğim gibi. Ürün güzel bir ürün. Ha, bu arada az önce bahsettiğim pek de efektif olmayan pompa da burada. Kablosunu uzatmıştım ben bunun. Yıllardır bunu kullanıyordum. Arabada, motorda vesaire. Ama biraz çağ dışı kalmış durumda bu. Şimdi bunun torununa geçeceğiz. Teknolojik olanına geçeceğiz. Gelin beraber bu kutuyu açalım. Böyle bir kutuda geliyor. Kargo poşetinden çıktıktan sonra Jump Starter, Air Compressor, Power Supply, LED Light diyor. Ağırlık yaklaşık 2-3 kilo, ya var ya yok. Gayet güzel bir kutudan çıkıyor böyle. Böyle bir çanta da geliyor. Çantamızı açalım. Buradan da taşıma sapıyla beraber naylonu da çıkıyor. Şimdi bunu böyle koyalım. Aksesuarlarını da çıkarmak istiyorum. Onları da göstereyim size. Evet arkadaşlar, çanta şu an boş. Çantamız burada dursun kenarda.
Bu arada unutmadan söyleyeyim. Videonun altına da ürünü hepsi buradan almıştım yanılmıyorsam. Onun linkini koyacağım. Eğer almak isterseniz oradan değerlendirebilirsiniz. Okumak isteyenler için bir adet kitapçık. Onu kenara koyuyorum. Ben şimdi şu cihazın uyarı etiketini falan şöyle bir yırtayım diyeceğim. Yırtmaya kıyamadım. Bunu kenara koydum. Ha bu arada üzerindeki şeyi okuyayım, uyarıyı okuyayım. Hava pompası çok uzun süre çalıştığı zaman ısınmadan kendini durdurur. Devam etmeden önce bir 10 dakika bekleyin diyor. Arkada da Çince şeyi var. Şimdi cihaz böyle. Şu kısımda olabildiğince hızlı anlatmaya çalışıyorum. USB out demiş, DC out ve USB tip C giriş demiş. Az önce videoyu çekmeden önce itiraf ediyorum. Ben bunu açıp bir miktar şarja bağladım. Buradan Type-C kablosuyla, normal bir cep telefonu adaptörüyle. Tabi adaptörünüz zayıfsa daha uzun sürede dolduracaktır. Bu DC out dediği hikaye şu. Mesela kampa gittiniz. İşte yatağınız var, şişirme yatağınız. Onun pompasını çalıştıracaksınız. Ya da başka bir cihaz çalıştıracaksınız. Hemen buradan bir tane size şey vermiş oluyor. Araç çakmaklığı vermiş oluyor. Bu kısım böyle. Bir tane de USB A. Normal bizim klasik USB. Oraya da kabloyu takıp telefonunuzu şarj edin, laptopunuzu şarj edin filan kısmı. Bu kısım. Anladığım ve gördüğüm kadarıyla. Şu araba resmi olan kısımda Jump Starter. Şimdi her ne kadar şey olmasa da yeni arabalarda falan böyle kolay kolay akü problemi yaşamasanız bile yaşadığınız zaman herhangi bir vasıtayla burnunuzdan geliyor. İşte bir otoelektrikçiye ulaşıyorsunuz. Abi gelir misin, gelmez misin? Adam geliyor memleketine göre ama 200 lira ama 500 lira gecede gündüzde filan bir ücret talep ediyor. Geçtim parasını. O esnada yaşadığınız eziyet, trafiği olan bir yerde arabanız diyelim marş basmıyor filan, deliriyorsunuz. Yaşayanlar bilir. Çok yaşadım. O yüzden siz rezil olacağınızı paranız rezil olsun. Böyle tedbirli olmakta da fayda var diyorum. Ara sıra böyle hikayelere giriyorum. İdare edin. Şimdi bu kısma adamlar enteresan şekilde, hani çok teknolojisine girmeden anlatmam gerekirse şöyle bir yüksek gerilim trafosu mu neyse artık bunu yapmışlar. İçindeki pil böyle kendinden geçmesin diye. Bunu buraya takıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hatta bağlayayım. Evet, taktım. Şurada zaten bir ışık yandı gördüğünüz üzere. Şu anda bu alet takviye yapmaya hazır.
Bu artı kutup başına, bu eksi kutup başına. Bu arada bağlarken her zaman önce artı kutup başını bağlayın. Ondan sonra eksiği bağlayın. Hani bu ark ışıması çatara patara olmasın. Usulünde ben aklıma gelmişken söyleyeyim. Ondan sonra direkt marşa basıyorsunuz. Bu buradan aldığı yüksek gerilimle aracınızı çalıştırıyor. Akü takviyesi yapmış oluyor şuncacık alet. Ne kadar yapıyor? Yorumlarında okuduğum üzere bir arkadaş yazmış. 3 kere 4 kere falan arabaya akü takviyesi yaptım dedi. Bu kısmı böyle. Bir tane de aksesuar var. İşte lastik sibobu ile ilgili filan böyle bir kısmı. Şu arka kısmında hava pompasının hortumu diyelim. Hortumu var. Onu biraz çıkarmak mesele. Şöyle bir tornavida yardımımı alayım. Şöyle yaptım. Gördüğünüz gibi geldi. Hortum gayet esnek. Bakıyoruz. Sibop girişi. Taktınız böyle. Örneğin arabanızı şişireceksiniz. Buradan açtım. Şimdi bu hortum bağlı olmadığı için herhangi bir tekerleği falan göstermiyor kaç PSI. Ama bağladığınız zaman onu da gösteriyor ve ayarladığınız mesela 36, bakın düşürüyorsunuz buradan. İşte otomobil lastiği kaç? 33. Bastığınız zaman 33'e kadar şişiriyor ve 33'te duruyor alet. Sesini duyun istedim. Bilerek çalıştırdım birkaç saniye. Aşağı yukarı böyle bir ses çıkarıyor. Şimdi kimisi buna gürültülü falan diyor. Ama varıp da bunu evin odasında, yatak odasında çalıştırmayacaksınız. Yani arabanın başında, dış ortamda ya da yolda kalmışsınız. Hani kim takar bunu çıkardığı sesi. Bence sesi de gayet makul. Güzel çalışıyor. Şuradan böyle yanağıma tuttum. Havayı da güzel üflüyor. Bu lastik şişirme kısmı böyle arkadaşlar. Alet inanılmaz hafif. 3 kilo falan dedim ya. Değil, belki 2 kilo falan aşağı yukarı. Hemen lastiği şişirdim. Bunu da kaldırdım, topladım, koydum buraya. Çantadan aldım yanıma böyle. Motosiklet biniyorum. Spacy bilenler bilir. Onun bagajına koyup gezdirebilirim bunu. Akü takviyesi yapabilirsiniz ki bitti. Kaç kere aküsü. Mağdur oluyorsunuz. Yani marş pedalı da yok o motorda. Aküye takviye yapmanız gerekiyor. Başka çareniz yok. Bittiği yerde, dama dediği yerde eziyet çekiyorsunuz, rezillik çekiyorsunuz. Bu hem akü takviyesi yapıyor, hem lastiğinizi şişiriyor. Hem de dediğim gibi sadece araca yönelik değil. Şuradan da şöyle ışığı gösterelim. Şu ortaya bastınız okey'e. Mesela şöyle ışığı açtım şimdi. Güzel ledler var. Böyle yavaş ve hızlı aç kapa yapıyor ve kapanıyor. Bu şekilde.
Buradan da az önce gösterdiğim gibi telefonunuzu vesaire şarj ediyorsunuz. Alet genel olarak böyle. Buradan da okey dedik. Tekrar kapattık. Ürün geldiği zaman bir yarım saat falan şarj ettim. Pili de dolu şu anda bunun. Ben bunu böyle evimde, başucumda taşırım. Sadece arabaya yönelik bir şey değil dediğim gibi. Sadece lastiği şişirsin, akü takviyesi yapsın falan değil. Aynı zamanda 20.000 olması lazım. 20.000 miliamperlik bir power bankınız oluyor. Bir ışıldağınız oluyor. Evinizde de acil durum kiti olarak bunu tutabilirsiniz. Ürünü almak isteyenler için tekrar ediyorum. Videonun altına bir link bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Bu videoda burada sona ersin. Hepinize keyifli günler. Yeni videolarda görüşürüz inşallah.